Merhaba Nilüfer, Nilüfer'de bu hafta podcast ve videocast programına bir kez daha hoş geldiniz. Klasik bir ekibiz bugün de. Emre, Cenk ve ben.
Hamit de gelecekti neredeyse. Son anda ne oldu anlamadık.
İşi çıkmış.
Dörtlü buluşamadık.
Biraz gizemli oldu ama bize anlamadık. Tabii gerçekten anlamadık yani.
Gizemli mi?
Önce ben aradığımda ofiste gibiydi. Görüntülü konuştuk hatta. Ama sonra birden dışarıda oldu ortaya çıktı. Sonra hala başkanla gezdiğini fark ettik. Şimdi de Kent konseyindeki çekime gidecekmiş. Oraya gitsem mi diye falan soruyor.
Bu ara iyi içerik çalışıyor ya.
Evet, güzel içerikler oluyor.
Bu hızla çalışırsa.
Komik şeyler de oldu bu ara.
Evet. Ne oldu?
Ne oldu?
Ben izlememiştim. Paylaşımınızdan gördüm şeyi.
Hangisini diyorsun? Güldür güldür mü?
Nilüfer Belediyesi.
Hangisi?
Güldür güldür.
<laughs> Güldü.
<laughs>
Ha.
Hayır değil.
Yok, çok güzel hareketler bunlar.
Çok güzel hareketler.
Çok ha aynı şeyin lacivert değil mi?
Ben izlemiyorum da öyle bir şey, evet, ama güzeldi yani.
<laughs>
Komik olmuş.
Evet, öyle bir pas atmamışlar. Öyle bir Nilüfer Belediyesi demiş, sonra fıskiye demiş. Biz de konuyla ilgimiz yok dedik.
Garip ya, orada çok Bursalı var ya.
<laughs> O ekipte şey vardı.
Ekipte mi?
SL'ler tayfası.
Evet.
İbrahimler falan Bursalıydı.
Ha evet, o Bursalıydı ama o değişmiştir
Onların
Onların çünkü hatta
belki ekip.
yenilerinde de vardır kesin Bursalı ya.
İbrahim falan Öznur'un arkadaşı falandı. Öyle bir muhabbeti de vardı. Arkadaşlığı da vardı İbrahim'le falan.
Ha, oradan akıllarına geldi herhalde ama hiç fıskiye paylaşmadık.
Aa.
<laughs>
Pas attı belki. Biz de golü çevirdik herhalde. Güzel etkileşim aldı. Şimdi bakayım bayağı yürüdü ya.
Evet evet.
3000 beğenmeye yakın almış.
Maşallah.
Ama Facebook'ta VKM telif gönderdi.
Ya o da ayıp biraz ya.
<laughs> Ya muhtemelen
Bize pas atıp biz o pası aldığımızda da bize telif atmak ayıp yani.
şeydir ya, otomatik olarak gelmiştir muhtemelen.
Buradan yetkililere seslenelim mi?
Telif ya, biz zaten Instagram'da telif atmadı. Atmaz zaten ya muhtemelen. Öyle bir şey oldu.
Bence yani onların da reklam olayı sonuçta bayağı iyi yürüdü.
Sen ne yapıyorsun kütüphanede?
Evet.
Sen yoksun bayağıdır.
Sayım.
<laughs> Biz sayım haftasındayız. Sizin çok sevdiğiniz.
Sayım ayıydı o. Sayım ayıydı, haftaya mı indi?
Yok, hafta oldu.
Haftaya indi.
<laughs> Bir haftada bitirmeye çalışıyoruz.
Seneye de gün. Başkanım gör bak bunları.
<laughs> Hiçbir zaman ay olmadı.
Biz baskı yapa yapa haftaya indirdik.
<laughs> 2 haftaydı.
3 hafta <laughs> tek hafta inebiliyor muymuş?
Bazıları bitecek, bazılarını bitiremeyeceğiz.
Ya bir ya.
Uzayacak biraz. Yani koleksiyona göre.
Bazıları derken ha tamam.
Yani şöyle, Koza mesela bitecek. Çünkü koleksiyonu daha çok geniş değildi. Ama Akkılıç bitemiyor. Üç Evler bitemiyor.
Mesela misi bitiyor bir günde.
Çok kitabı olduğu için. Misli bitecek. Şiir kütüphanesi bitecek. Sınav dönemi üniversitenin de. O yüzden elimizden geldiğince hızlı bitirip salonları açacağız.
Özellikle Koza'yı.
Bekletmeyeceğiz okuyucularımızı.
Ha siz salonları komple kapattınız tabii. Şu anda ders çalışmak isteyen de gelemiyor.
Normalde kapalı oluyor, evet.
Pancar deposu çok uygun.
Hı hı.
Ders çalışmak isteyenlere duyurulur. Ben orayı ne zaman görsem bayağı bolca ders çalışan insanlar var.
Orada da bir alan var, evet. Orada da çalışabilirler.
Büyük değil ama yine yeter. Bir 50 kişi falan
Yeter yeter.
Kapasitesi çok
olur.
E biz de zaten milyonlar tarafından dinlenmiyoruz.
büyük değil ama
Biz dinleyen herkes gitse bile dolmaz.
Bizi dinleyen gitse harbiden.
<laughs>
Bir de şey desin.
aşağıda koltuklar falan var. Bir
Ha.
Bu programdan geldiğini söylesin de.
şekilde oturulur.
Evet, bir çay.
<laughs> Burada duydum. <laughs>
<laughs> Onları alıyorlarmış öncelikle.
Öyle yani bizde durumlar.
Bizde nasıl Emre durumlar?
Sizde ne var ne yok? Yeni yılla haşır neşirsiniz.
Bizde bu bayağı her gün Nilüfer Yeni Yıl Festivali var. Genelde de her gün sahne var orada. Sahnemizde konserler düzenliyoruz.
Hı hı.
Bugün de hatta dün Neyzen vardı. Bugün Taner Yazıcı var.
Kaçta?
19.
7'de, 19'da. Öncesinde de 18'de sihirbaz gösterisi var.
Tamam.
Var.
Güzel. Çocukların hoşuna gidebilir.
Zaten şimdi bizi izleyenler kesin izlemiştir videoları. Yani 3-4 tane video paylaştım şimdiye kadar. Bayağı bir beğenildi, izlendi. Ortamı gören gördü. Neler olduğunu biliyor.
Ya güzel de yani bilmiyorum. Geldin mi sen?
Geldim. Ya şöyle bir dolaştım.
Ali ile mi geldin?
Yok.
Ali ile gel mesela çok insana çocuklarıyla gelen çok eğleniyor.
Onunla çocuklar eğlenir değil mi? Evet.
Herkes çocuklarıyla geliyor.
Benim çocukluğu akrabalarım çoğu geldi gördüm. Tesadüfen burada gördüm. Hepsi mutluydu.
Evet yani gelen
Evet.
Yani o yüzden hedef kitlesine ulaşmış bir etkinlik diyebiliriz.
bir daha geliyor hatta belki.
Yani daha çok
Evet.
Kesinlikle. Evet.
atlı karınca bu
Öğlenleri de keyifli. Yemek alanları da güzel.
yemek.
Şimdi buradan herhangi bir şey tavsiye edip bir markayı öne çıkartmak istemem ama.
Çeşit çeşit markalar var.
Fiyatlar da uygun gibi diyebilir miyiz?
Evet o bayağı iyi. Ya
Hı hı.
Evet.
bilmiyorum, piyasaya göre uygun herhalde. 150 TL falan ekmek arası ve ayran,
Ney mesela?
Evet.
Güzel.
tavuk, köfte. Öyle 150-200 arası galiba.
Kanat.
Kanat,
Gayet güzel yani.
Yediklerini söylüyorlar.
kebapçı, ömür boza, boza falan da var.
Waffle, ıslak hamburger.
Böyle küçük bir nostaljik bir havası da var sanki. Niyeyse öyle bir hissim oldu.
Ama bir şey eksik ya.
Ne?
Bir şey fazla. Buradan yetkililere sesleniyorum. O müzikler oraya gitmiyor ya. Her gün Erik Dalı'yla başlıyorlar ya.
Ne müzikler?
Daha böyle...
Neresi başlıyor?
Hı?
Neresi başlıyor Erik Dalı'yla? Mekan mı?
Meydandaki müzik.
Müzik mi çalıyor?
Öyle mi başlıyor? Ben onu hiç fark etmedim.
Evet öyle başlıyor.
Ne olabilir mesela?
Öyle başlıyor.
Erik Dalı olmaz.
Ya ne bileyim daha böyle...
Bu kesin de. <laughs> Erik Dalı'yla olmaz.
Evet abi yani Spotify'a yazarsın.
Ya bir Christmas falan, bir yeni yıl falanla başlanır ya.
Ha evet yeni yıl müzikleri dersin. İlla bir sürü playlist vardır.
Ya ben onu müdahale ederim ya.
Bir tanesini açarsın.
Yeni yıl bir şey.
Ben etmiştim sonra olmadı.
Bak ne biliyor musun? Kış tatil yolculuk müzikleri. Spotify'a yaz
Ha
Ha öyle de
direkt yapıştır.
evet mesela evet.
vardır kesin.
Aynen.
Çok güzel.
Evet.
Böyle bir şey yapmaları lazım ama olmuyor.
Tabii canım o yani. Yani yapacakları bu.
Eksik olan ne?
Kar.
<laughs> Evet.
Evet doğru
Allah'ımızın lütfu o da. Biz bir şey yapamayız.
o da gerçekten eksik.
Kar.
Allah'ımız.
Yapay karla falan da olmuyor ama.
Yapay kar yapanlar var diyorlar.
Var.
Görmedik. <laughs> Yapay kar getireceğim diyenler vardı.
Biz Instagram efekti olarak her paylaşıma kar koyuyoruz o kadar.
Kullandığınız.
Biz biraz insanları kandırıyoruz mu acaba <laughs> diye.
Değil mi? Olabilir ha orada kar var diye. Buz pateni var ama. Buz pateni de
Paten var doğru ve
Evet, çocuklar
kar gibi bir şey.
her yer çocuk değil, büyük gördüm ben orada.
bayılır. Büyükler de mi yapıyor?
Aa.
Ay ben kesin
Yetişkin insan gördüm.
Aa.
düşerim ya.
Benim ama ayakkabı uymaz diye ben hiç denemedim. Bir de çok küçük ya. Oradan düşersem çocuk ezilir.
O risk de var. Yüz ölçümün fazla olur düştüğünde.
Biz <laughs> şöyle
<laughs>
Artık 2 sene sonra kızımla kayarız.
bilimsel yüz ölçümü. Şu yüz ölçümü. Şu hareket. <laughs> Bir yüz ölçümü yap bakalım.
Böyle bir sokağımız var.
Güzel. Bekleriz.
Bu arada atölyeler de var. Sosyal medya hesaplarımızda görebilirsiniz. Cuma günü başlıyor atölye. 12 civarı başlıyor öğleden sonra. Tüm gün boyunca cuma, cumartesi, pazar günü atölye var.
Hı hı. Orada.
İşte aslında tam çocuklu aileler için dediğimiz bu kısımlarda çocuğu bırakıyor abim takılıyor. <laughs> Git gez olsun.
Evet. Bir de genelde yılbaşı ile ilgili atölyeler işte süsleme atölyesi yok, süs yapma atölyesi falan.
Ücretsiz. Evet, eğlence ücretsiz. Bir de belediye tabii güvenli yer. Rahat rahat bıraksa yolda güvenlik var.
Evet. Şey mi, yiyilebilen şeyler mi yapacaklar? Hani böyle ev yapıp sonra onu yiyorlar ya, öyle şeyler var.
Hemen hepsini söyleyeyim bir saniye. Siz sohbetinize burada devam ederken ben bakıyorum.
Yok tam öyle de değil ya. Şey hani süs falan.
Ahşap yılbaşı süsü boyama.
Hmm.
Eva'dan mozaik. Çanta baskı. Ahşap yılbaşı süsü boyama.
Yememeliler.
Çanta baskı. Akıl oyunları. Bak işte akıl oyunları.
Güzel.
Biz akıl oyunsuz bir şey yapmayız.
<laughs> Bu bizde bir gelenektir diyorsun.
Bize bir de konuşma atölyesi mi? <laughs>
<laughs> Akıl oyunsuz hiçbir şey yapmayız.
Eva'dan mozaik, onu belki şey yapamadım ben. Eva bir marka mı Eva'dan? Ne demek o Eva'dan, sizce bir fikriniz var mı? Eva'dan mozaik atölyesi. Eva bir isim midir?
Acaba işte o ev gibi şeyler yapıyorlar mı? Ne kadar uzağız ya yılbaşı süslerine.
Hadi yani o bir şey değil mi?
Eva'dan mozaik çalışması diye bir şey var. Şöyle.
Marka
Ha, bir
Evet.
falan değil ha.
yöntem mi acaba?
Evet bu bir sürü görseller çıktı.
Eva da şey Havaya belki yılbaşı falan bir göndermesi mi var acaba?
Şöyle bir şeymiş. Ben size göstereyim.
Biz gördük.
Hmm.
Şimdi İlker de ekranlara yansıtıyordur şu anda.
Diye <laughs> düşünüyorum.
<laughs> Bence yansıtamayacağım.
<laughs> Bu hafta Tuncer yok kurguda. İlker arkadaşımız var. Ellerine sağlık İlker'cim. Çok güzel kurgu yapmışsın.
Elinden geleni yapar.
Peki şimdi festival ayında izliyoruz. Yılbaşı festivali var ama bir şey daha var. Bugünlerde önem verdiğimiz mahalle komiteleri.
Aa evet, onu hiç konuşmadık.
Evet, oy kullanma meselesi.
Seçimle ilgili.
Uzun uzun da konuştuk ama son günlerine geldik artık. Bir de oraya bir çekiliş eklemlenmiş galiba.
Evet ya. Evet.
Onu söyleyelim.
Ya o zaman aday olmak için çağrı yapmıştık. Şimdi oy kullanmak için çağrı yapıyoruz.
Evet.
Oylarınızı kullandınız mı? Emre kullandı gördüm, ben kullandım.
Ben kullandım.
Ben baktım, seçemedim.
Arzu kullanmamış belli.
Çok aday vardı.
Merhaba Arzu, oyunu kullandın mı?
<laughs> Evet, o videoyu sürekli izliyorum.
Bu videoyu araya atarım İlker. İlker'i şöyle bir iş çıkartırım.
<laughs>
Bir saat burada kamera düzeltti.
<laughs> Kullanacağım, merak etmeyin.
Ben bu arada artık İhsaniye'de oturuyorum ama Barkan Mahallesi'nde oy kullandım. Çünkü son oyumu Barkan Mahallesi'nde kullandığım için. Bu konuda da bir şaşkınlık yaşamayın.
Evet, son seçmen nerede olduysanız orası.
Evet.
Seçimde nerede olduysan.
En son seçimde nerede oy kullandın? Yine orada oyunu kullanıyorsun.
Tamam. Benim değişmedi.
Ben o yüzden Barkan Mahallesi'nde kullandım.
Benim de değişmedi.
Bir 17-18 tane aday vardı. Sende o kadar çok yoktu galiba.
Bende daha fazla vardı, olur mu?
Bizde çok aday var ya.
Bende de çok vardı.
100. yılda.
Pardon, oy kullanan insan sende çok azdı, bende çoktu.
Evet, bende
Ben çok oy kullanan çok vardı.
Bizde aday çok vallahi.
76 aday vardı. 30 küsür kişi seçilecekti.
Ve harika adaylar. Vallahi karar veremeyip sonraya bıraktım.
Üzerine basıp baktın mı CV'lerine?
Evet, baktım mühendisler, öğretmenler.
Özcan abi sen Nilüferli değilsin, oy kullanamıyorsun öyle kafanı eğ ve lütfen.
Sen bize özen şimdilik.
<laughs> Bir gün, bir gün olur ya.
<laughs>
Bizde ama adaydan daha az kişi oy kullanmıştı. Daha herhalde başı diye. Ben ilk oy kullananlardan biri olduğum için
İşte evet, adayda sıkıntı
Bir şey aday
herhalde çok şeydi.
olmamış.
bile daha kendine vermemiş sizde.
Evet, daha vermemişti.
Hangi mahalleydi?
Konak.
Konak Mahallesi. Bak demokrasiye inanın.
22 Aralık'ta bitiyor bu arada arkadaşlar. Az kalmış.
Peki şimdi
Ama az oy kullanılma olmasının bana faydası olur.
faydası var çekiliş.
Çünkü mahalleden iki kişiye, hayır.
Sen de mi adaysın?
İki kişiye hediye çıkacak ya.
Çok heyecanlandı.
Ama
Ha.
Boston.
heyecanlandı Arzu.
<laughs> Evet, niye bu kadar büyüttüm?
Sen de mi adaysın?
Zannedersin belediye başkanlığına aday olmuş.
<laughs> Sen de mi adaysın? Nilüfer Bostan'dan 500 TL hediye çeki.
Evet, iki kişiye Nilüfer Bostan'dan 500 TL'lik hediye çeki vereceğiz.
Çok iyi.
Ama bu her mahallede mi? Her mi?
Tabii her mahallede.
Değil mi? Ama onu da söyleyeyim yani.
60 lira. Onun hesabını yaptık biz şeyi.
Evet, evet.
Her mahallede benim şansım çok düşük de bir önceki seçimde ya da ondan önceki seçimde de çekiliş yapıldı.
Sana altın çıkmıştı.
Bana bir yarım altın çıkmıştı.
Yarım.
Yarım çıktı ne
Aa.
Vay be.
küçük falan çıkmış bizim belediyemiz. O zaman da çekiliş
Bu adamın çok şanslı ya. Hep bir şeyler çıkıyor.
Bir dakika, mahalle
mahalle
Evet,
komitelerinde mi?
komiserine çekiliş yapmıştık.
mahalle komiteleri oy kullananlar arasında.
Ha.
Kullanmıştım. Bana bir yarım altın çıkmıştı yıllar önce ya.
Şanslı hakikaten. Bizimle de arkadaş. Oradan da şanslı.
Evet, yılbaşı çekilişinde de bir kere çok güzel bir saat çıkmıştı kendisine.
Duvar saati çıkmıştı. Hediyemi Turan Tayan'la Mustafa Bozbey'e vermişti.
Ha, bana da iPhone çıktı.
Bu evet ya, bana diyen iPhone aldı ya geçen sene.
Gerçi evet. Bunu söyleyemezsin.
Ya benim toplasan iPhone etmeyecek.
Değil, ondan önceki sene.
Uğraşamayacağım hiçbir zaman. Şu bostan dahil olsa bile uğraşamayacağım.
Yarım altın iPhone etmez tabii.
Ne kadar şaşırmıştık değil mi?
Hiç etmiyor. Yakın yanından bile geçmez.
Evet, ben de şaşırmıştım.
Hiç beklemiyorduk.
Şaşkınlıkla çıkmıştım.
Başka duvar saati çıktı. Onu da yani öyle çok da
Onu sen masaya gelmeden başkasına verdin.
öyle demeyelim. Yine değerli büyüklerimizin hediyesiydi. Ellerinden almıştık. <laughs> Fotoğrafım var.
Hakikaten ha.
Neyse, bazı hediyeler alınmış.
İlker buraya koy fotoğrafını. <laughs>
<laughs> Sen ilk yeri zorlamak için elimizden geleni yapıyoruz.
Öyle bir şey var.
Evet.
Şey var. Nilüfer Her Yerde uygulaması üzerinden bu arada
Ha evet, onu söylemedik.
Onu
oylama, dijital
Doğru.
evet.
oylama yapıyorsun. Çok basit bir uygulama zaten ve içinde uygulama indiğinizde anlayacaksınız.
Çok güzel, kolay bir uygulama.
Nilüfer Belediyesi'nin dijital olarak ulaşabiliyorsunuz. Şikayetlerinizi, taleplerinizi ve belgelerini vesaire ne istiyorsanız uygulama içinde vardır.
Evet.
Etkinlikler, konserler, biletler gibi birçok özellik var her yerde.
Ne dedik? Nilüfer her yerde programımız.
Evet. Bu arada bu seçim sürecinin gerçekten hayal ettiğimiz gibi uygulamanın indirilmesine de faydası çok oldu.
Değil mi?
Evet, bir rakamlar söylemişti.
Yani 4-5 binmiş bu seçim başlayana kadar toplam indirme şu anda 18 bini geçmiş.
Hı hı. Çok iyi.
18 bin uygulama Nilüfer güzel bir
Evet.
Çok iyi.
rakam ya. Bu sanki hedef koysan 50 bin falan iyi bir rakam derim ben.
Evet. Bir de bu şeyin önünü açacak işte. Berkay Hoca'yla da konuştuğumuz gibi işte bundan sonra ufak mini referandumlar yapacağız.
Hı hı.
Mesela bir hafta boyunca referandum yapılacak.
Hı hı. Hı hı.
İşte şu sanatçı gelsin mi? İşte şuraya park yapılsın mı?
Gibi.
Şu asfalt ne zaman dökülsün falan gibi.
Uygulama üzerinden yaptım mı
Evet, uygulama üzerinden tak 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 bütün Nilüfer'in daha çok katılımcı olacağı bir süreci başlatacağız diye umuyoruz Kent Konseyi
Hı hı.
bu uygulama muhabbeti aslında biraz şey.
önderliğinde.
Bazı çoğu kurum oturtamıyor. Kurumsal firmalar da aslında uygulama çok böyle başarılı olmuyor. Büyük. Çünkü herkes indirmiyor. Çünkü çok uygulama var basit bir şekilde. Hatta bizim önceki yıllarda da vardı çok. Hatta Nilüfer oyun gibi bir şey de vardı. Bir ara denedik.
Vardı evet.
Hı hı.
Ama şey masa üstünde kalıyor falan. Yani reale çok geçmeyen bir konulardı. 20 bin 18 bin Ben sanki çok duyacağım rakamlar değil 50 bin.
Ya çünkü işine yaramayacağı, etkileşim almayacağın uygulamayı telefonda tutmak istemiyorsun.
Öyle zannediyorum.
Yani indiriyorsun, bakıyorsun bu ne ya diyorsun. Sonra evet, bir de telefonlar yeterince akıllı olduğu için diyor ki bu uygulamayı 6 aydır kullanmıyorsun.
Hepimiz için geçerli.
Sileyim mi, yer açalım falan diyor.
Evet.
Sen de o 6 aydır kullanmıyormuş, sil o zaman gitsin diyorsun. <laughs> O yüzden böyle daha çok böyle içinde işine yarayacak şeyler olan uygulamalar vazgeçilmezimiz oluyor. Bu da onlardan biri olur diye umuyoruz.
Bu olur ya.
Her Nilüferli'nin.
Ödeme de orada, işte istek öneri de orada, değil mi?
Ya bunun sonunda mesela sene sonuna kadar 25 bin falan görse istersen kurum bile kullanmak ister. Çünkü orada 25 bin kullanıcı var.
Evet. Bir de hani
Ulaşabileceğin.
Takipçi gibi bir şey düşünsen iyi kimi
aynen öyle. Bir de hani bildirim falan duyuruları tak diye atabiliyorsun. Şu an SMS atıyoruz.
Hı hı.
Onun da bir maliyeti var. En azından böyle bir uygulama üzerinden pık pık bildirim atarız.
Biz şeyi de taşıyacağız. Kütüphane üyeliğini. Yani üyelik oradan yapılacak.
No, evet işte. Yani tek bir tarafı indirdim
Çok mantıklı.
Bence yavaş yavaş her şey taşınabilir.
hepsini uygulama.
Biz de
Evet.
Hatta sosyal
Özcan abi daha önce demişti. Bunu bir daha hatırlayalım da hayata geçirelim. Orada belki bir podcastler diye bir bölüm yapıp tıkladıklarında doğrudan
doğru.
Hı.
Spotify profilimize
Hı hı.
Ha evet.
gittikleri bir link oluşturabiliriz.
Hatta belki ileride biraz daha bu İKSV'nin falan kartları var ya, öncü yani ilk atıyorum bilet duyurusunu ilk buradan satış falan gibi bir şeylerde ön başvuru, ön satış gibi bir şey yaparsak <laughs> bu
Hmm. Ön satış gibi.
Ha evet doğru.
uygulamanın
Erken satış.
Bunu düşünelim.
erken aynen öyle bir şey yapılabilir.
%25 mesela. Müzik festivalinin ilk kamplı %25'ini uygulama üzerinden.
Ya buradan alırsan %10 ekstra indirim falan gibi. Orada yönlendirme var ya, uygulamadan geldi falan gibi.
Olur olur. Öyle şeyler de bizi arttırır.
Neden olmasın?
Vay konuşa konuşa bak.
Bayağı bir şey çıktı.
Hiç internette hiç alakamız olmayan 3 insan bile geliştirdi konuyu.
Evet.
Ar-Ge böyle bir şey.
Mesut Bey. <laughs> Mesut Bey bizi izliyorsa. Hem buradan kontrol ederim bakalım Bilgi İşlem Müdürümüz bizi
Ar-Ge gibi olduk.
Bak, başkan izlesin yeterli.
izliyor mu?
Herkese söyler. Bak bu
Başkanım.
Başkan izliyor mu?
<laughs>
Başkan dinliyormuş arada.
Öyle mi?
Arabada falan böyle işte işe gelirken bazı günler dinliyormuş diye bir duyum aldık.
<laughs> çok canı sıkıldım da.
Ama izlediğini...
<laughs> Şey mi acaba diye.
Bakayım Nilüfer'de neler oluyor.
Bir de yolu da çok kısa ya. Bizim 5-6 dakika yapmamız lazım programa.
Evet ya. O zaman bitiriyoruz.
Yetişmesi için.
Haftaya görüşürüz.
<laughs> O zaman bitti.
O zaman böyle.
<laughs>
<laughs> Çok iyi bağladık ha.
<laughs> Tarkan klip çekmiş. Dün akşam yayınlandı.
Lütfen sen kitap saymaya devam et.
<laughs>
Hiç haberim yok.
Her şeyden haberim var.
Tarkan klip çekti.
Orkun Işıtmak Mr.
<laughs> Her masada varım.
Beast'le video yapmış. Ben de bunu gördüm.
Gerçekten mi?
Ha.
Aa bak bu büyük haber.
Paylaşım yapmış. Bence de. Tarkan'ın klibi mi bu mu?
Orkun Işıtmak'a bak, işleri büyüttü.
Ama yeni imajı çok kötü ya. Ben hiç beğenmedim.
Ne yapmış?
Fade out'la kapatalım burada.
Gösteririm fotoğrafını.
Sessizce.
<laughs> Sessiz. Emre hiç açmadı bu konu.
O zaman
Olaysız dağılalım.
haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.